Köy vlog. Marketteki en lüks sigara Kent Drench Blue. Diğerleri tekel iki bin falan. İğrenç. Bu köyde yaşasam sigarayı bırakırım sırf bunun için. Bu videoları birleştireceğim yolda falan da çok güzel şeyler olmuştu.
İki gün yaraydık.
İyi hadi bakalım.
Çok iyi gözükmüyor mu?
Kurbağa.
Gördün mü?
Hiç görmedim hayatımda ben kurbağa.
Fotoğraf çekme çabası.
Ben de gideceğim ona.
Ne yapıyorlar? Ama arkadaşlar.
Buraya geldi.
Bekir abi.
Gelin abi o, o görüş o görüş.
Toki gibi bir yerde oturuyorlar.
Evet, Toki'den geldi. Tamam, herkes o zaman gördü, bir daha yok.
Vlogun devamı ben devraldım. Ceylan abla burada bulaşık yıkıyor. Bu da vlogumuzun sahibi.
Artık yeter, bıktım.
<laughs> Bu da küçük temizlikçi.
Artık ben kıdemli olmak istiyorum. Bulaşıktan kurtulmak istiyorum.
Asla büyümüyoruz. Mehmet. Bak şurada bir mutfak var biliyor musun? Ondan sonra onun arkasında bir tuvalet var. Sen bir git bakayım ben orada mıyım?
Bak buradan
bak. Bugün bir insan bir insan bak. Şimdi bekle.
Ne şakası yapacağız?
Hiç bilmiyorum.
O yangın çıkartalım.
Oha.
<laughs> İyi misin oğlum?
Alın lan şunun telefonunu. Ya kesin evlenme teklif etti bize.
<laughs> Niye evlenme teklif etsin oğlum Bayram?
Teklif ediyor. Arayacağım bunu istiyor. <laughs> Çekme beni ya.
Ne oldu? Sev...
Ben Betty yaşını okuyabildim sana şey, onunla evlenebilir miyim falan yazdı.
<laughs> Eski sevgilin evleniyor mu?
Böyle bir tane bak erkek olsun yeter falan diyor. Kız olanları boş geçiyor.
Yalan atma lan. Abartma. Ablacığım biz ondan bahsetmiyoruz şu an. Mehmet'ten bahsediyoruz.
Sen masum değilsin.
Şey biliyor.
Ben katilim.
Şey biliyor, gel gel.
Tabii.
Şimdi bu benim gerçek yüzüm, <laughs> tamam mı?
Yüzüm.
Evet, gerçek yüzüm. Bu makyajlı halim. Pars görmedi. Genelde geceleri herkes uyuduktan sonra çıkartıyor.
Ya kesin jumpscare attı.
Hayır, saçmalama.
Yalan ki.
Pars ablanı öldürürlerse ne yapacaksın?
Tabii. Onun, onun
Ablanı öldürürlerse ne yaparsın?
Benden değil, kendisi göstermeyecek kendi yüzünü.
ekleri ama onun saçı yok senin var.
Ne yapıyor geceleri?
Buluyorum yeşil değil.
E beni götürmüyor da.
Yeşil değil ki zaten, beyaz.
Söylüyor. Söylüyor.
Seni götürmüyor mu?
Götürmüyor.
Az önce
Ne yapmaya gidiyor?
Ama gidiyor geceleri.
Ne yapmaya?
Kapı sesi falan çıkıyor.
dişini taklatan onun elini
Ne yapmaya gidiyor?
Nereye gidiyorsun gece? Kapı sesi geliyor, kapı sesi geliyor.
çıkarsana dişini.
Kapıdan çıkıyor, bir yere gidiyor.
Ne yapmaya gidiyor işte?
E bilmiyorum bir yere.
Sunum yanlış anlaşılır. Sonuç söyleme.
Söyleyemem.
Merhaba arkadaşlar. Bugün haber bültenimizde Johnny var. Johnny bugün üç arkadaşının yüzüne altı defa osurdu. İki gün sonra taburcu edildiği doktorların da yüzüne osurdu. Johnny bir osuruk hastası. Kapat artık.
Gülmekten ağladık ya.
Bak benim bir videom var çocuk.
Ben de ağladım.
Ne neye ağlıyorsun, üzülüyorsun oğlum?
Ya bir daha ay bir daha.
Neye gülüyorsun sen?
Diyorlar.
Valla ben de gidemeyeceğim herhalde.
Gidiyoruz.
Üç kişi alıyorlar.
Üzücü.
Üç kişi herhalde. Bugün sabah İsmail
Vlog'a devam ediyoruz. Ceylin geldi.
Tipe bak Allah'ım ya.
Şimdi hmm, kafeye gideceğiz. Beyza Gül bizi orada bekliyor.
Elim öp. Ben hemen bir yaş büyüğüm ben. Öp. Hı, adam olacak.
Para nerede? Ya.
Bir şey yaptım. Hadi bak.
<laughs> Şimdi kafeden çıktık arkadaşlar. Biraz arabayla dolaştık. Açıldı. Şimdi oraya döner yemeye gidiyoruz.
Evet.